Her yerde benimle birlikte. Çünkü neden olmasın? Şu anda saat yedi yirmi dört. Tada! Kütüphaneye geldim. Kimliğimi unutmamdan sonra bugün çok şükür kimliğimi getirdim. Ve kendi özgür irademle fıçıkıt diye okuttum. <laughs> Giriş ve çıkış arasında biraz fark var. Bizimkiler erken gelmiş arkadaşlarım. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Onlar A Y T denemesi oldu. Yani ben de denemenin fen kısmını çözdüm. Endemiktim. Ben de endemiyi çok sevmiyorum açıkçası. Ben de bu arada A Y T fen kısmını çözdükten sonra birazcık kendime çalışacak konu çıkardım. Bir de bir şey daha söylemek isterim ki hafta sonunda denemeye gideceğiz. Ama işte bu sene birazcık böyle oluyor yani ne yapabiliriz? Ama belki Haziran ayında falan da çekerim ama çok güzel olur. Haftalık plan yapıyoruz. Biz burayı hallettik. Şimdi şuralar kaldı. Matematikten bugün acaba ne baksam diye kafamda belirli <laughs> sorular var. Tatlış bir A Y T matematik denemesi çözüyorum. Bunu göstermek istedim. Merhabalar. Bugün bilmiyorum artık kaçıncı gün, yirmi Nisan mı ne? <laughs> Hastaydım dün. Pek hoş bir şey değildi. Hiç hoş bir şey değildi. Bugün yine düne göre bir tık daha iyiyim. Ve başlıyorum.
Daha yavaş girdiğimizde bunu geri virajın iç tarafına mı savruluyoruz? Direksiyonu ne kadar çevirdiysek araba o şekilde dönerek.
Uzun süredir okula gitmiyordum. Şimdi okula yürüyorum. Hala hastalığımda bir ilerleme olmadı. Yineledi, ben anlamadım neden olduğunu. Çocuklar sahada koşuyor. Biraz mutluyum ya. Mezun olduğumuz için. <laughs> Beden dersinde koşmak istemiyorum yani artık. Uzun süredir okula gitmememle birlikte uzun süredir bu eşarbı da takmıyordum. Konumuzla pek alakası yok ama olsun. Maalesef dün benim için iyi bir gün değildi. Ama bugün iyi olacak inşallah. Yine deneme için geldim okula. Haftaya hiç gelmeyi düşünmüyorum. <laughs> Ama bugün mutluyum. A Y T denemesi için. A Y T denemesi için mutlu olmak güzel bir şey bu arada. Evet, özlü bir sonucumuz nasıl geçti açıklıyoruz. Bilmiyorum yani sonucum tabii ama güzel geçti ya. Öncekilerden çok daha güzel geçti. Birkaç tane trigonometri sorusunu sevdim. Neyse. İşte bu şekilde. Amin. Duamı ettim. Göreceğiz bakalım. Biraz daha çabalayacağız. Sonra kabul olup olmadığını hep beraber. Ferda hocam. yedi Haziran iki bin yirmi dörtten beri bu kitaplar bu yatağın üzerinde duruyor. Ve bugün günlerden altı Mayıs iki bin yirmi beş. Kısa bir süre sonra bir yıl olacak. Ve ben artık bunları kaldırdığım günü merakla bekliyor ve mutlulukla gelmesi için dua ediyor olacağım. Garip bir his. Umarım o günü yaşayacağız.
Sabah neşemiz tabii ki de bilmem kaç bin yıl önce çözdüğüm ve kontrol etmediğim denemeler. Mesela bu altı Mart'tanmış. Şuradaki kankalar o kadar azaldı ki bu beni çok mutlu ediyor. Tabii çözmeyi, daha doğrusu kontrol etmeyi reddettiğim ufak bir kısım var. Ama ufak. Şurada kontrol edilmişler. Bunlar da tekrarlanmayı bekliyorlar. Olsun. En azından kontrollüsünüz. Öyle düşünün. En sevdiğim kısım. O yüzden onu ne zaman çözsem aynı verimi alacağım. Ama bunlar e, böyle daha sonradan çözmek istemediğim için artık da zaten zaman falan da kalmadığı için şu an çözüyoruz. Alt kısımdaki deneme yığınından koca bir tomar çektim. Sanki şu anda bakabilecekmişçesine. Karşıma da bir video açtım. Yani ne yapacağız şimdi? Eski denemelere bakmaya çalışacağız. Ben çok fazla almışım. <laughs> O kadar bakmak istemiyorum ki şu anda. Buraları böyle plan da yaptım. Hatırlatıcı bana gün içinde söyleyecek umarım ki. Yani size çok ilginç bir şey diyeceğim. Gözümün önünde durmasınlar diye kitapları bile kaldırdım. Sadece şunları bıraktım. Son denememi çözeceğim. Şunlar bile değil, tamam mı? Bunları <laughs> kapatabiliriz artık. Yani kendi sınavımın <laughs> öncesinde çözeceğim son T Y T denemesi. Bunu çözmemiştim, bunu çözeyim dedim. Paragrafına birazcık bakmıştım daha önceden ama çok hatırlamıyor gibiyim. Bayağı oldu çünkü çözelim. Merhabalar. Deneme tekrar yapmaya geldim Tuana'ya. Hmm, yaşasın.
Baş düşman. Geldi.
Ayıp olur.
Olsun canım benim.